Teniman. Ateistin Zalim İnancı. Download Image. Ateistin Zalim İnancı. Bir günlük ateist forum macerası. Sevgili arkadaşlar. Bir gün Google'da termodinamikle ilgili bir konu ararken karşıma bir ateist forum çıktı. Okumaya başladım, yazı oldukça bilimsel bir üslupla yazılmış, kainatın yaratılışını anlatıyordu. Kendi kendime şu siteye girip şu yazıya bir cevap yazayım sonra kaydımı silin derim dedim ve siteye girdim. Sitedeki bilimsel hayali bilgilere heze. Allah'ı inkar çareleri. Şöyle, doğal seçilim. Mevcut yapıların en karmaşığı olan canlılar da enerji ve maddenin karşılıklı tepkileşmeleri sonucu ortaya çıkmışlardır. Ne kadar karmaşık olurlarsa olsunlar biyolojik sistemler de aynı fizik kanunlarına tabidirler. Bilinen doğal yasaların dışında ve onlarla açıklanamayan, yalnız canlılara özgün davranış biçimleri ve kanunlar yoktur. Çünkü yalnız cansız dediğimiz maddeden oluşan canlılar, cansız maddenin uyduğu ve aralarında termodinamik kanunların da olduğu bütün fizik yasalarına uymak zorundadırlar. Canlılıkla ilgili her türlü özellikler bilinen ve kabul edilen olağan fizik ve kimya kanunları ile açıklanabilirler. Onların arasında madde-enerji ilişkilerini yakından inceleyen termodinamik kanunlar da vardır. Canlılığın temel olarak kimyasal bir süreç olduğunu biliyoruz. Evrim de temel olarak kimyasal bir süreçtir. Atom ve moleküller birleşerek giderek karmaşıklaşan bir yapı oluşturuyorlar. Big Bang sırasında enerji maddeye dönüşmüş ve ilk atomlar olan hidrojen, helyum ve az miktarda lityum ve berilyum atomları sentez edilmişlerdir. Bunlardan yalnız hidrojen atomu basınç ve ısı altında başka elementlere dönüşebilir. Evrende mevcut her türlü maddenin varlık nedeni hidrojendir. Hidrojen olmasaydı, hiçbiri olmazdı. Hücrede diğer bütün canlıların ortaya çıktığı ilk düzendir. dört milyar yıl önce ilk hücre ortaya çıkmıştır. O hücre zamanla evrilerek değişmiş olsa da, devam edip durmaktadır. Hidrojenin diğer bütün elementlerin atası olması gibi, ilk ilkel hücre de bizim atamızdır. Yazı bu şekilde devam ediyordu. Benim bu yazıya verdiğim cevap. Kardeş, bu yazı tabii ki sitenizin ateizm düşüncesinin temel öğelerini işlemektedir. Yazının temel fikri gereğince nasıl olmuşsa olmuş Big Bang büyük patlama vuku bulmuş kesin ispatlanmış bir durum değildir. Ve evrene yayılan atomlar, gazlar ve enerji maddeleşerek yıldızları, galaksileri, yıldız sistem ve kümelerini oluşturmuşlar. Diyorsunuz öyle mi? Arkadaş, evrende büyük patlama Big Bang olmuş diye başlar tüm teorileriniz. Tamam, büyük patlama olmuş olmasına da. Peki patlayan ne? Ne patladı? Anlattıklarınıza göre evrende iki şey vardı, madde ve enerji. Eğer patlayan madde ise, bu nasıl bir maddedir ki, bir patlamayla evrende milyarlarca yıldızlar, galaksiler, güneşler oluşuyor? Bu milyarlarca yıldız ve galaksiler tek bir madde halinde miydi?
Yok, eğer patlayan enerji ise, yani evrende bir yerlerde bir enerji vardı. Bu enerji tek başına bağdaş kurmuş oturuyordu. Yapacak hiçbir iş yok da. Canı sıkıldı da. Sıkıntıdan mı patladı? Neyse olmuştur diyelim. Bu arada bizim güneşimizde etrafına dokuz gezegenini ve o dokuz gezegenin yetmişten fazla uydularını da alarak oluşmuş. Oluşmuştur diyelim. Sonra önceleri güneş gibi bir ateş topu olan dünyamız soğumaya başlamış ve etrafında bir kabuk, yeryüzü oluşmuş. Oluştu diyelim. Şimdi gelelim yeryüzü kabuğunun, canlıların yaşayabilmesi için geliştirdiği tesadüfi oluşumlara. Soğuyarak dağların tepelerin oluştuğu yeryüzüne nereden gelmişse gelmiş, hava dediğimiz atmosfer oluşmuş ve yüzde altmış beş azot yüzde on yedisi oksijen olan gazlar kaplamış. Tesadüfen yaşam için bu gazlar ve bu oran gerekli. Sonra bu atmosferin üzeri bir ozon tabakası ile kaplanmış. Nasıl olmuşsa, güneşten gelen ultraviyole ışıkların engellenmesi ve yeryüzünde yaşamın oluşabilmesi için. Sonra dünya güney-kuzey eksenini güneşe doğru yedi derece eğik duruma getirmiş. Mevsimlerin oluşabilmesi için. Sonra nereden gelmişse, yığınla hidrojen atomları gelmiş ve bunların her biriyle yine nereden geldiği meçhul yığınla gelen oksijen atomlarının ikisi birleşerek su meydana getirmiş ve yeryüzünü denizler, okyanuslar, göller, ırmaklar kaplamış. Evet. Canlıların yaşaması için gerekli bütün bu oluşumlar tesadüfen tamamlandıktan sonra sıra geldi ilk yaşamın ortaya çıkmasına. Ne diyordunuz sevgili arkadaşım? Mevcut yapıların en karmaşığı olan canlılar da enerji ve maddenin karşılıklı tepkileşmeleri sonucu ortaya çıkmışlardır. Demek ki günlerden bir gün mesela Akdeniz'in ortasında bir enerji ne enerjisi ise bir yıldırım olabilir mi acaba? İle bir madde deniz suyudur herhalde, karşılıklı tepkileşmişler, tekmeleşmiş de olabilirler mi acaba? Ve ilk canlı bitkisel hücre meydana gelmiş. Çoğalmışlar, evrimselleşmişler, yosunlar oluşmuş, sonra bazı yosunlar denizde sıkılmış, karaya çıkmışlar ve tüm yeryüzünü ormanlar olarak kaplamışlar. Sonra yine günlerden bir gün, denizlerin birinde enerjiyle madde tekmeleşmişler. Pardon tepkileşmişler ve bir canlı hayvan hücresi meydana gelmiş. Sonra bu hücreler çoğalmış, evrimleşmiş deniz yıldızı, deniz kestanesi, deniz atı derken. Bir gün deniz atı ben çok hızlı yüzemiyorum. Hızlı gitmek lazım demiş. Balık oluvermiş. Hamsi, palamut derken yunus, sonra da balinalar oluvermiş. Derken yine günlerden bir gün balıklardan birinin canı sıkılmış, bıktım bu denizden ben karaya çıkacağım demiş, ama karada ayak lazım. Ne yapsın, o balık da kendine gövdesinden dört ayak çıkarıp başlamış karada sürünmeye.
Sürüne sürüne, tek tırnaklılar, çift tırnaklılar, etoburlar, otoburlar derken, atanız maymunlar meydana gelmiş değil mi? Ancak sevgili kardeşim, hidrojenin diğer bütün elementlerin atası olması gibi, ilk ilkel hücre bizim atamızdır demiştiniz. Galiba utandınız atanızın maymun olduğunu söylemeye. Yukarıda tüm anlatılanları matematiksel ihtimal veya olabilirlik hesabı ile sorarsak, olabildiği var mıdır? Mutlaka vardır, ancak olabilirlik oranını hesaplamaya kalkarsak, herhalde matematikteki rakamlar yetersiz kalır. Sorun burada değil. Esas sorun benim anlayabilmekte zorlandığım konu. Şu yaratılış efsanesi. Kök hücre meselesi. Bir kadının, herhangi bir hayvan da olabilir, rahminde döllenme oldu. Döllenme sonrası insan bebeğini yapacak olan kök hücreler ki ben onları amele hücreler olarak düşünüyorum. Ne yapıyor bu amele hücreler? Önce aralarında gruplara ayrılıyorlar. Sonra bu gruplara emirler geliyor nereden geliyorsa. bir. Grup kendinizi kök hücre olmaktan çıkarın, kemik hücresine dönüşün ve bebeğin iskeletini yapmaya başlayın. iki. Grup kendinizi et hücresine dönüştürün ve kemiklerin etrafını kaplamaya başlayın. üç. Grup kendinizi sinir hücresine dönüştürün ve gövdeyi kaplamaya başlayın. dört nokta beş nokta altı nokta yedi. Gruplar kendinizi, akciğer, karaciğer, kalp, böbrek, nokta, pankreas, mide, göz, beyin hücrelerine dönüştürün ve bu organları yapmaya başlayın. Buradaki soru şu, bu amele kök hücrelerin bir zekası var mı? Yok mu? Eğer tek hücrenin zekası olamaz dersek, o zaman bu kök hücreler mesela bir bebeğin gözünü götürüp poposuna koyabilirlerdi. Bir kök hücrede beyin yoktur, beyin olmayınca zeka olması da mümkün değil. Peki beyni ve zekası olmayan o kök hücreler nasıl yapıyorlar o muhteşem bebek vücudunu? Cevap verebilir misiniz? Veremezsiniz. Çünkü kainatın yaratıcısını bulamamış aklınızı şeytana teslim etmişsiniz. H Z Allah C C ise verdiği mesajında: Ey insanlar! Eğer öldükten sonra dirilmekten şüphedeyseniz gerçek şu ki, biz sizi topraktan, sonra nutfeden, sonra pıhtılaşmış kandan, sonra yapısı belli belirsiz bir çiğnem etten yarattık. Ki, size kudret ve hikmetimizi açıkça gösterelim. Dilediğimizi belli bir süreye kadar rahimlerde durdururuz. Sonra sizi bir bebek olarak çıkarırız. Daha sonra da, güçlü kuvvetli bir çağa eriştiririz. Sizden kimine ölüm gelir çatar, kiminiz ömrünün en kötü çağına yaşlılık devresine ulaştırılır bilirken bir şey bilmez olur. Yeryüzünü kurumuş ölmüş görürsünüz, fakat biz onun üzerine suyu indirdiğimiz zaman harekete geçer kabarır ve her çeşit bitkiden çift çift yetişir. Bu böyledir, muhakkak ki Allah tek gerçektir. Ölüleri o diriltiyor, onun gücü her şeye yeter. Hac beş nokta altı. Sadakallahül azim. Ey ateist! Kendinin neslini maymun kabul edeceğine, ömrünün sonunda yokluğu seçeceğine, hiçbir şey yok iken kendisinin var olduğunu, yarattığı mucize eserleri ile varlığını ispatlayan Devamlı öldüren dirilten Hazret Allah-u Zülcelal iman etsen, inansan senin için daha hayırlı olmaz mı? Düzenleyen Kalpteniman Yusuf Kutan. Help.